Kıymanın kilosunun üç yüz lirayı geçmesiyle Rekabet Kurumu kasaplara da inceleme başlattı. Etiketler mercek altına alındı. Rekabete aykırı durum tespit edilirse kasaplara para cezası kesilecek.
Gelir bakar, ben kaça alıyorum, bana kaça mal oluyor ve ben kaça satıyorum. Ben bunun hesabını veririm.
Patates ve soğanla başlamış, marketlerle devam etmişti. Şimdi sıra kasaplara geldi. Rekabet Kurumu et fiyatlarına da soruşturma başlattı.
Gerçekten yüksek.
Yem ithal, sığır ithal geliyor. Etin artması çok normal.
dört ay önce yüz yirmi yüz otuz liraya kestiren adam şimdi iki yüz otuz liraya kestirdiğinin hesabını veriyorsa benim diyecek bir şeyim yok.
Son günlerde kasaplarda etiketler sürekli değişiyor. Fiyatlar da mercek altına alınmıştı. Kasaplara göre yüksek fiyatla mücadelenin çözümü işin başlangıcında, yani üretim noktasında.
Benim bir kusurum varsa gelsin bana da ceza kessin ama kusur satış noktasında değil, problem üretim noktasında.
Normalde alınacak gibi değil.
Kıyma alıyoruz. Kuşbaşı ikiye üçe bölüyoruz.
Rekabet Kurumu Başkanı'ndan geldi açıklama, sektörde fiyatları manipüle eden var mı yok mu araştırılıyor. Rekabete aykırı durum tespit edilirse kasaplara cirolarının yüzde onuna varan para cezaları uygulanacak.
Yaklaşık bir buçuk yıl boyunca süt fiyatları baskı altına alındı. Sütten elde edilen gelir ineği doyurmadığı için, kendisine bir fayda sağlamadığı için götürdü, kestirdi.
Maliyet yüksek diyorlar.
Kırmızı ette fiyatları düşürmek için ithalat kartı da çekilmişti ama gelinen son noktada durum ortada. Şimdi merak edilen ceza uygulamasının fiyatlara nasıl yansıyacağı.
Tabii ki bir çözüm. Yani e, mutlaka öyle kayıtsız kalmamak lazım.
İncelerler, bakarlar, neyse gereğini yaparlar ama çözüm cezayla değil.